LuciferCrossover'ın hikayesi. Lucifer, inanılmaz derecede cesur ve macera seven biriydi. Kolay kolay korkmazdı. Geceleri arkadaşlarıyla terk edilmiş okullara, terk edilmiş binalara gider ve oralarda kalırlardı. Bir gün, cesaretini toplayıp gece tek başına dışarı çıkmaya karar verdi. Normalde korkmazdı ama o gece bir şeyler onu tedirgin ediyordu. Gece oldu, yanına biraz yemek aldı ve evden çıktı. O gece hiç gitmediği bir terk edilmiş binada kalacaktı. Binaya doğru yürürken etrafa bakıyordu, eğleniyordu. Binaya vardığında fenerini açtı ve etrafı dikkatlice inceledi. Bazen evsiz insanlar orada yatabiliyordu, bu yüzden dikkatliydi. Kimseyi görmeyince rahatça gezmeye başladı. Odalar boştu ve her yer çok karanlıktı. Birden bir ses duydu. Hemen sesin geldiği yere doğru gitmeye başladı. O sırada garip bir şeyler gördü. Bir grup insan, garip bir şey yapıyor ve etrafı kanlar kaplamıştı. Lucifer hemen telefonunu çıkarıp Roblox'taki yakın arkadaşını aradı. Kanka, acil attığım konuma gel. Burada garip şeyler oluyor, dedi. Arkadaşı merakla evden çıkıp Lucifer'ın attığı konuma doğru hareket etmeye başladı. Ama yolda, telefonuna bir mesaj geldi. Beni yakaladılar. Beni öldürecekler. Hasta anneme iyi bak, diye bir mesaj gelmişti Lucifer'dan. Arkadaşı bu mesajı görünce ışık hızında oraya varmaya çalıştı. Ama vardığında ne bir şey vardı ne de Lucifer. Lucifer büyük ihtimal öldürülmüştü. O, son isteği olarak annesinin iyi olmasını istemişti. Lucifer bir kahraman olarak gitti ve geride acı bir anı bıraktı.